En sonunda selamlar. Doğru düzgün bir savaş kaydıyla tekrar merhaba arkadaşlar. Bunu söyleyip söyleyip durmaktan artık biraz sıkıntı duymaya başladım ya, sıkılmaya başladım diyeyim ama bu deprem süreci sonrası öncelikler değişince kafamı toplayıp YouTube'a tam özel videolara çok odaklanamıyordum. Aklımda ve sırada yapmam gereken aslında videolar var ama ancak bugüne nasip oldu. Karşımızda, yanımızda E4 ile Kadir Baba TV var. Kendisi de Türkiye'de biliyorsunuz WoT yayınları yapan, aktif olarak da katılımda bulunan bir Twitch yayıncısı. Hem kendisi yolladı hem de Bold Pilot galiba takipçilerinden yollamıştı bana. <laughs> Oldukça güzel bir savaş kaydı. E4 ile birlikte neler yaşadığını izleyeceğiz burada Siegfried hattında. Bakalım Siegfried gibi kalacak mı ortada yoksa bir şeyler yapacak mı? <laughs> Neyse, seviye 9'lu tanklarla dolup taşan bir maç. Yarı yarıya neredeyse dizilim. Çok fazla TD yok ve kendisini konumlandırdığı noktada aslında bizim Selçuk Bey'imizin, Herrak Bey'imizin de sevdiği noktalardan birine doğru gittiğini görüyoruz. Hani burada nedir? Hem sola hem sağa doğru geçenlere atış bulabiliyorsunuz. Tabii sağ tarafta ilgilenen bir IS-4'ün normalde kafasından sekeceğini düşündüğünüz mermiler E4, E3 gibi tanklarda çatır çatır girer. Özellikle de full bir şekilde altın mermiyle girdiyseniz merhaba 375 mm. Merhaba Ramazan'ın apçırı <laughs> diyerek ya şehri apçır olacak. Ya bunlara ben biliyorsunuz eskiden daha çok takılıyordum ama hani bunun farkında olduğumu bilin diye söylüyorum sadece. Ben çok anormal bir durum görmüyorum. Hala rikoşe açısı verdiğinizde durum sektirmeye yönelik olabiliyor ama E4, E3 tabii bunu en düşük ihtimalle size yaptırtan tanklar. O yüzden sıkıntıları büyük. Şimdi bulunduğu noktada hem bakın sol tarafta IS-4'e hem de sağda Maus'a, yanında da T50-51 geçmiş, atışlarını bulmaya başladı. Aslında takımı iç tarafta çok tıkatmış durumda. Yani kendisini tıkamış durumdalar ve sol tarafa baktığınızda hiçbir destek yok. Yani arkası da sarılabilir ama gene hem ön tarafında sağda hem de sol tarafta tek oyuncu kendisi. Burada Maus'a net atış bulabilmek için çok daha fazla çıkması gerekti. Bu nedenle de E4'ün sonuçta zırhı o kadar kalın değil ve yarı canını kaybetti şu ana kadar ama daha bakın oyunun ikinci dakikası 3K hasar buldu bile. Hani şimdi de yan taraftan gelenlere bir bakmak istiyor. Oradan gidip acaba bir şey görebilecek mi diye düşünüyoruz. Bilemiyoruz. Neye bakıyor? Çünkü E75 var. Ve evet, yani takımından şu an kayıp olmamasına rağmen buradan gelen adamları kendisi tutması gerekiyor. E75'e de güzelce yapıştırıyor. Açılı olduğu için alt zırhından sektirmeyi başardı. Hani bu konumlarda Tek başınıza kaldığınızda özellikle kaç atış hattından birden size darbe gelebileceğine dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, sağ tarafta T10 ve Chieftain var ancak şu hattın hepsinin düşmanla dolu olabileceğini unutmamanız lazım ve arkanızın da potansiyel olarak sarılabileceğini. Bakın şuradaki kilit pozisyonda bir tank yok ve bu yüzden de arkaya geçecek bir tank oluşan durumda burada ilk açan Kadir'in kendisi olabilir. Ve zaten gördüğünüz gibi sol tarafa bir tane Centurion artık yaklaşmış durumda binalardan. Arkada da bir tane Progetto var ve kendisi yani flanked dediğimiz kanatlardan arkası sarılmış duruma iyice düşmeye başladı. Gene de buradaki pozisyonunu düşürmüyor, geriye doğru tam çekilmiyor ve agresif şekilde kendisini göstererek burada kendi belki poposunu çıkaracak, paletini ucunu gösterecek, göster ama elletme dedi diyecek arkadaşlara karşı namlusunu konuşturuyor. Güzel bir atışla Maus'un işini bitiriyor. Ortalamanın bir tık üzerinde gelen bu atış Maus'un işini bitirmesine yetti. Şimdi arka tarafta E75'i çekti Udes ama karşılığında da bu tarafta H1'de J1'de düşmanlar iyice sol tarafın sol açığın kontrolünü almış durumdalar. Takımınız bu kadar fazla iç kısımlarda sıkıştığında etkisini neredeyse hiç görmüyorsunuz. Can farklarına burada fazla odaklanmayın. Bu arada TVP'yi çok güzel yakaladı. Gene aynı noktadan bastırarak. Burada düşman takımında hatası var. Yani buralardan hani gelip veya yan taraflardan bakıp çıkabilir miydi diye düşünüyoruz. Aslında hata mıdır? Yoksa burada Chieftain ve T10'u kullanması mıdır Kadir'in? Bunların hepsi konuşulabilecek olaylar. Yan tarafa bir atış var burada. Çünkü orada gördüğü Leon'a doğru atış yapmıştı. Vurabildi mi emin değilim. Yok, zaten şu an kağıt üzerinde vuramadığını görüyorum. Ama doğru noktaya doğru. Yani arkadan gelen adamların da aklında tuttuğunu görüyoruz Kadir'in. Durumsal farkında da oldukça yüksek ama şu ana kadar çizdiği görün o ince atış olmamasını anlıyorum. Ama değse ince olduğu için IS-4'ün kafası Apçır bile delebilirdi belki overmatch kuralından. Ama emin değilim kaç milimetre olduğuna. Yani 50 milimetre ise muhtemelen delerdi. 6000 hasara geldik. 10. dakika, yani daha sadece 5 dakika anca bitti. Bir tane maaşım var. Abisi bitti. Küçük kardeşi geldi diyelim. Sol tarafta da Progetto açtı kendisini. Burada şanssız bir durum. Mantlet'e geliyor mermi. Ve bu yüzden de rahat bir şekilde burada delmiyor. IS-4 de Chieftain'ı öldürmeye yöneldi. Hatta Kadir burada farkındaysanız kendisini tam o Chieftain'a karşı konumlandırdı ve yanağına bu defa Mauş'un atmayı başarıyor ama IS-4 bu defa acımıyor. Progetto çıkmaya devam ediyor sol tarafta. CC onu baskılayabilecek pozisyonda değil. Demek istediğim şuydu. Takım o kadar fazla şehir içerisinde tıkılı bir halde duruyor ki hiçbir şekilde atış desteği alamıyorsunuz. Onların baskıladığı pek bir düşman yok. Ancak önündeki o T10 ve Chieftain bir iki tane adamı baskılıyordu ve orada da mükemmel bir şekilde zaten işi görüyordu.
Kadir. Burada da gene durumsal farkındalığının ne kadar yüksek olduğunu görün. Progetto'ya HE mermi atıyor. E4 ve E3 tanklarının en büyük artılarından bir tanesi de diğer standart 750 vuran tank avcıları gibi 900 değil veya 900 küsür değil, 1100 seviyesinde burada HE hasarı verebilmeleri. Bunu 268 de yapıyor ama yani çoğu zaman bu 750 vuran topların diyeyim, sırf TD'lerden demeyeyim, 900 hasarda kaldığını görüyoruz ve olmayan canını iyice kaybetmeye devam ediyor. Arkada Leopard PTA'dan yediği için artık basmak zorunda ve T10 da zaten canının neredeyse tamamını bırakmış. Chieftain'ın da cesedi çok kötü pozisyonda. IS-4 burada almayı başardı T10'u. Bundan sonra reload'u yok. Sektirmek zorunda. AFS yetişebilecek mi? <laughs> Böyle sıkıntılı anlar. Çünkü sektirmek zor. Özellikle heat atan bir IS-4 olursa ki AP atıyordu. Yani sektirme ihtimali vardı ama IFS iyi yetişti diyebiliriz. Durum 8'e 10, can farkı düşük. Arka tarafta bir tane STRV var hiç dokunulmamış. Ortada bir tane UDES var takımda hiç dokunulmamış durumda. Arkada Maoş'un geldiğini görüyoruz ortadan. Sağ taraftan 268-4 çıktı attı ama çok güzel bir atışla. Şanslı da bir atışla 268-4. Delin'de bunun bir benzerini ben dün akşamki yayında 268'de yaşadım. Eğer yapabilirsem onun da zaten videosunu koymayı düşünüyorum ama canlı yayınımı kesip koyacağım yoksa kendim mi anlatacağım daha emin değilim. Biz konuşa duralım. Kadir daha dakika 7, yarısı anca bitti oyunda sürenin. 10.000 hasara geldi arkadaşlar. Şu ana kadar 10.000 hasar yaptı ve halen yetmiyor. Bir de karşısında uğraşması gereken bir Tortus var. Torto da arkada gördüğü Jagdtiger'ı atıyor. Aradan 268 4 de çıktı. Aslında şu an bulunduğu konum doğru. Yani takımın en başından beri tıkılmış olduğu konum asıl şu an kullanılmak üzere doğru. Çünkü -3'lük bir oyuncu avantajsızlıkları var. Dezavantajları var. Ve düşman illaki baskı kurmaya başlayacak. Bu gibi durumlarda bu ceplerin kullanılması lazım. Bu gibi durumlarda bunları ön plana koymanız lazım. Oyunun başından itibaren olmaması gerekiyor. Ancak tabii oyunun başında zaten kendi takımı doğru işler yapsaydı Kadir bu kadar fazla atış imkanı da bulmazdı. Bundan da hep bahsediyorum gene. Madalyonun iki yüzü var. Sokağın bir gidişi bir gelişi var. Eğer 10.000 hasarların üzerine çıkmak istiyorsanız takımınızın muazzam iş yapmaması ve aynı anda da hızlı ölmemesi gerekiyor. Burada binalara gizlenerek de aynen bunu başardılar. Hem iş yapmadılar hem de ölmediler. Çünkü düşman için basması çok zor bir nokta burada. Bütün binaların arkasında. Çünkü şu an J0'da gördüğünüz STRV gibi birçok alet var.
Bu da düşman STRV'si de yandan yiyor. Çünkü şimdi 9-12 olunca 3 kişi kalınca düşman biraz rehavete kapılmaya başlar. Bu yüzden de hani orada vurmaya gideyim, biz buna dönelim gidelim gibi durumlar oluyor. Udes de elinden geleni yapıp bir Maoş'unu da aradan çekti. O da tek atışlık kalmıştı zaten. Şimdi bir tane STRV ile kafa kafaya. Yalnız yan tarafta Leopard PTA var. Kalan tanklara baktığımızda Jagdtiger arkasında STRV zaten vurmuştu o tarafta. Yani bu arkadan onlara bakan Leopard olmasa çok daha rahat bir aslında oyun geçirebilirler. Şimdi Jagdtiger burada ileriye doğru gidiyor ve Kadir de ona gitmeye karar veriyor. Çünkü arkada zaten bu hareketi yapmazsa Leopard'dan bir noktada yiyecek. Tespitini de kendisi vermiş oldu Jagdtiger'a. İçeri girmesi de aşırı mantıklı. Hem ön tarafa doğru STRV'den hem de arka tarafa doğru burada kendisini Leopard'dan koruyor. Obje 261'den de henüz bir atış almış değil. 12.300'e geldi. Bu arada Torto'yu da yapanlara bu arada evet. İti an çomağı hazırla durumu, 261 atışı geldi burada. Merhaba dedi en sonunda topçu kendisine. Ancak topçu mermisinin geldiği nokta bize artık topçunun E1'e geçmiş olduğunu gösteriyor. Zaten 261 gibi tanklar, daha doğrusu topçular hareket kabiliyetleri yüksek olduğu için savaşın artık son kısımlarına doğru iyice bunu kullanarak normalde beklemediğiniz noktalardan size bu atışları yapabiliyorlar. Bundan sonra yapılacak çok fazla bir şey yok. O, Leopard ucu ucuna gözüktü, kaçtı. STRV vuruyor. Nokta nokta gözüküyor. Buralar atış yapmak için çok doğru şeyler değil. Belki burada bir atılabilirdi. Ama hayır, o binaların arasından istediği atışı bulamıyor. Ben olsaydım yapardım ikinci açılma kısmında. Ama burada tabii Kadir'in aklından neler geçtiğini tam bilemiyorum. Herhalde tam net atış yapmak istedi. Başka bir şey çıkarsa ona karşı mahcup kalmak <laughs> istemedi belki. Ya da diğer düşman takımındaki arkadaşların veya düşmanların diyeyim atış yaptığını görmesini istemedi. Şimdi STRV'nin noktası pek oyunun başından beri değişmemiş olsa da şu an kuvvetli. O Leopard baskı kurduğu anda açılıyor olacak STRV'ye ve E4 de nispeten iyi durumda. Ancak Leopard STRV'ye açılmadan buradan ilerleyip E4'ü açmaya yönelik oynamaya çalışırsa E4'ün kamuflajı yeterli olmayacak ve blind atış deniyor, yani kör atış deniyor ve açılıyor. Burada tabii çok büyük bir avantajı var. Siz ağaçtan göremiyorsunuz ama o ağacın altında 200 kiloluk bir Erika kütlesi var. Auf der Heide diye içinde inliyorlar böyle mürettebatlar. Tabii biraz ölmüşler. Yani biraz ağıt yakıyorlar. Oo! Göğsünde yumuşatmanın son raddesini görüyoruz. Yüksek patlayıcı mermisi, 800 hasar verme potansiyeli olan mermi 0 hasarla eriyip gidiyor bu zırh içinde.
Tamam, Obje 261 25 saniyede bir atıyor. Yani çok fazla vakti yok. Aslında bir noktaya daha burada blind atabilir. Ancak ne oldu? Şimdi sayaç başladı. Üs ele geçiriliyor. STRV'nin spot vermesi lazım. Kadir'in yandan vurması lazım. Arkadan da herhangi bir tank gelmedi. Yani geriye kalan düşman oyuncuları da burada çoğu tek atışlık durumda olduğu için kendisine zaten Leopard önde. Geri kalanların ikisi de tek atışlık olduğu için E4'ün önüne çıkmak istemiyorlar. Şimdi 1 dakika 15 oldu. Zaten Kadir de solda deliriyor. Full Johnson Allah rızası için artık git diyor ve son 2,5 dakikaya giriyoruz. Yani sürenin başında çok güzel hasarlar attık ama işte kötü takım yoktur, daha kötü takım vardır olayına doğru ilerliyoruz. Burada iki taraf da kötü. İki taraf da net bir şekilde hamle yapmak istemiyor ve bu yüzden de bu durumda kalıyorsunuz. Deliriyorsunuz. Kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Düşünsenize arkadaşlar. 12.300 hasardasınız ve önünüzde öldürebileceğiniz daha birkaç tank daha var. Ama takım arkadaşınız yüzünden bir hamle yapamıyorsunuz. Yani daha fazla ne yapabilirdiniz? Var, ben sayarım. Yani belirli yerlerde hasar yemeyebilirdi. Başka durumlarda bir o Leopard atış yapabilirdi gibi ama bu artık işin cılkını çıkartmak oluyor. Bu durumları hepimiz yaşadığımız zaman o heyecanda, o olayın içerisinde karma karışık oluyor. Ve artık Kadir de Allah senin cezanı versin, ben duyuyorum daha ağır şeyler söylüyor ama ilerliyor çünkü açmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Yani oyun zaten gidecek. Belki açma ihtimali olur. Obje 268 4 orada yanında net atış. Burada kepin içine Leopard olduğunu zannediyorduk. 268 4 girmiş ve STRV'ye doğru Leopard bastı. Kafa kafaya mücadele ediyorlar ama Leopard'a bir tane bile vuramadı galiba ben yanlış görmediysem. Ve gene burada Kadir, ya iş Kadir'e düştü. Ve gene aynısını yapıyor. Bakın HE mermiye geçiyor. Leopard PTA'ya de delebilir. HE mermi dinamikleri değiştiğinden beridir. Biliyorsunuz boşluklu zırh dinlemiyor fazla bu HE mermiler. Bakıyor net vurabilir miyim diye ve çok güzel atışını yapıyor burada. Aslında gerekmeyecekti bile STRV son anda vurmayı başardığı için ama düşman STRV'si bizimkini alıyor. Bu ne demek? Sağ taraftan bakıyor demek ve açıldı zaten burada da Kadir. Şimdi ileriden gelecek bir atışı sektiriyor. Hem de altın mermi sektirmeyi başarıyor. Artık kapanmış olsa gerek. Ama 40 saniye var. Ve topçu E1'de. Yani bu oyun ne yazık ki drop'a gidiyor arkadaşlar. Burada hiç laf oyunu yapmaya gerek yok. Topçunun da basacak bir takati olduğunu düşünmüyoruz. Burada hani oyun en azından bu noktada beraberliğe gitse daha avantajlı olacak gerçekten belki de Kadir için. Ve STRV'nin geri kaçtığını görüyorsunuz. Yani Kadir hala çıkar mı? Bir adam daha belki alabilir miyim? Çünkü 13.500 hasarına rağmen sadece 4 kili var. <laughs> Bu da ayrı bir <laughs> yani bomba. Onu da belirtelim.
Ama olmuyor. 2 saniye kala burada STRV kaçıyor. Kötü takımlar, daha kötü takımlar bu mükemmele ve yaklaşacak oyunların üzerine bir çentik atıyor. VSS'leri SI grade'de pırlantaya düşürüyor. SI 1 2'lere indiriyor. Ne diyor bu adam diyenleri biliyorum ama demeyen diyenler de komiğine gidiyor. Onu da biliyorum. Çentikleniyoruz arkadaşlar. Lekeleniyoruz. Omomatik reklamının teyzelerin elinde tuttuğu kirli bembeyaz o fanilalara dönüşüyoruz. Ama gene de 13.500 hasar, 1700 sektirme, 1000 de spot ya da yardım hasarıyla bir beraberlik izlemiş olduk. Genel olarak Kadir'in oyunculuğunu bu özellikle haritada bu oyun nezdinde oldukça beğendim. Normal agresiflik vitesimiz böyle 10 üzerinden 7 ise 10 üzerinden 8.5'ları falan zorladı ara ara. 9'a 10'a çıkmadı ama yani özellikle maçın başında Maus olsun, TVP olsun, arada IS-4 olsun, arka tarafta I-75 olsun. Canı tükenene kadar, sonuna kadar zorladı ve o noktada zaten ondan başka iş yapan yoktu. Maçın bu kadar uzayıp da berabere gitmesinin baş sorumlusu da zaten kendisi. Şimdi gelin bir sonuçlara bakalım. Oradan da artık tatavayı keselim. Bu sonuçları fotoğraf olarak gösterebileceğim. Savaş kaydı bozulmuş. Yani o kadar yüksek hasar var ki savaş kaydı bozulmuş WoT Replays'de. As madalyası geliyor. Fazla baktığınız üzere diğer madalyalar yok. O kill gelmediği için, beraberlik olduğu için. Ama hani vurmadığı neredeyse kalmamış durumda. 138 binde burada kredi geldiğini görüyoruz ama asıl liste bu. Keşke burada kendisinde bir tane de düşmanı koysaydı. Çünkü düşmanın da ne yaptığını ben görmek istiyordum. Şu an onu bulamıyorum. Ama kendi takımına baktığınızda bile olayın ne boyutta sıkıntılı olduğunu görüyorsunuz. Kendisinden sonra en yüksek hasar kendisinden 11.000 hasar altta. 10.000 değil. Yani ona en yakın adam kendisinden 10.000 az vurmamış. 11.000 az vurmuş. Böyle bir hasar farkındayız arkadaşlar. Böyle bir boyut farkındayız. Ha tamam, yani 2K üzerine çıkmış 3 adam var. Gene 2K'ya yaklaşmış bir adam daha var ama baktığınızda barem giderek hızlıca düşüyor ve 4-5 tane sıfır burada çeken adam olduğunu görüyoruz. Ama bunu dedim, az önce de gene hatırlatıyorum. Sizin bu hasarlara çıkabilmeniz için takımınızın oldukça uzun süre yaşaması, hasar kendi üstüne çekmesi ve bu esnada hasar atamaması gerekiyor. Yani bu olaylara baktığında ben hiçbir zaman oha mükemmel oyunmuş diyemiyorum. Çünkü takımın çok kötü oynadığını gördüğüm zaman içimde hep bir ukde kalıyor. Allah cezasını versin moduna giriyorum. Ya bana bu kadar hasar attırmak zorunda değilsiniz'e giriyorum ben. Benim için güzel hasarlar o yüzden oyunda paslaşmalı oynadığınız 7-8K attığınız bir oyuncunun 7K, bir oyuncunun belki 8K, işte 6K falan arasında attığı oyunlar daha eğlenceli. Bu oyunlar bu rezilliğe rağmen iş yapmaya çalışan insanların acı dolu hikayelerini içeriyor. <laughs> 10.000 hasar üzeri bütün oyunlar genelde çok kalitesiz takımlara sahip oluyor.
Çok iyi bir oyuncunun çok kalitesiz bir içeriği sömürdüğü olaylar oluyor. Bakın görün Nicolas Cage. Nasıl adamın bir filmi kral, bir filmi rezil, onun gibi bir şey. Adam hani <laughs> Hollywood yıldızı ama hani rezil rüsva içeriklerde yer alıp kendisi bir şeyler yapmaya çalışıyor gibi bir durum var bence burada. O yüzden ben 10.000 hasar üzeri maçları aşırı sevmiyorum ama denk gelmeleri o kadar az oluyor ki elbette bu şekilde de paylaşılınca ben de paylaşmaktan hiç çekinmiyorum. Tekrar Kadir'in eline sağlık diyorum. Bir son fotoğrafı da gösterelim. 24 atış yapmış, 19'u isabet etmiş, 18'i delmiş. Apçır sağ olsun. <laughs> Tamam nişanda aldı ama bir iki tane de RNG'lik atış vardı. Tabi 114 binde burada Apçır'a giden mermi parasıyla birlikte sadece 4700 kazanıyor. 13.500 hasarın karşılığı arkadaşlar size herhangi bir bonus olmadığında ve premium hesabınız varken 4783. Güle güle harcayın. Benden size bir lahmacun. Umarım hoşunuza gitmiştir bu savaş kaydı. Başka kayıtlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.